Önemli bir isim, yani kendi çapında önemli bir isim tabii ki. Yeniden Refah Partili vekil Ali Yüksel. Ve onu bugün manşete taşımamızın sebebi onun milletvekili olması değil. Yani milletvekili olması ama aynı zamanda onun bir başka özelliği özel hayatı. Ve özel hayatına tabii girmiyoruz ama bizi ilgilendiren bir bölümü var. Yani nedir o özel hayatı? Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre tek eşli olmak zorundasınız. Tek eşli olmak zorundasınız. Tek bir kadına nikah yapabilirsiniz veya tek bir kadın sizinle nikah yapabilir. O kadar. Ve onun dışında başka kadınlarla birlikte alıyorum seni diyemezsiniz. İmam nikahlı, resmi nikahınız varsa bir başka kadına ben imam nikahlı yaptım, sen de benim dünyalığımsın, ahiretliğimsiniz diyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Biz medeni kanunumuz bunu gerektiriyor. Evet, Cumhur İttifakı'nın 3 eşli vekili olduğu söyleniyor kendisinin. 3 eşi varmış. İddia o yönde Ali Yüksel'in. Yeniden Refah Partisi. Yeniden Refah Partisi de Fatih Erbakan'ın partisi. Girdikten sonra, daha doğrusu iyi tanıdıktan sonra Yeniden Refah'ı biraz daha ben çözümleme fırsatı buldum. Fatih Erbakan evet kibar bir insan, sakin bir insan ama radikal düşünceleri olan bir insan. Evet, ilk başlarda da onu röportajıma aldığımda da söylemiştim. Sizinle dünya görüşüm tamamıyla farklı. Ama bu kadar farklı olacağını da tahmin etmiyordum aşağı yukarı. Çok farklıymış. Şimdi acaba Fatih Bey bu beyefendi hakkında ne düşünüyor Ali Yüksel? Ki geçmişten de bu ismi ben tanırım. Çünkü Avrupa Milli Görüş'te genel sekreterlik yapmış, genel başkanlık yapmış. Milli Görüş'ün önemli isimlerinden bir tanesi. 3 eşi varmış. Zannedersem bir tanesi nikahlı. Diğer ikisi imam nikahlı diye tahmin ediyorum ben. 2009'da da Faruk Çelik'in danışmanlığını yapmış bu kişi. 2009 yılında Faruk Çelik şu anda AK Parti'den milletvekili oldu. Hatta kabinede Faruk Çelik'i de görebiliriz bu arada. Ha yok, görmeyiz, o milletvekili oldu, pardon. 2009'da Faruk Çelik'in danışmanlığını yapmış ve bu kez Yeniden Refah Partisi adı altında giriyor. Bu partiden milletvekili, Konya milletvekili zannedersem ve bu şahısın 3 eşi var. Yani 3 eşi olması mümkün değil de biri nikahlı bildiğimiz kadarıyla. Diğer ikisi de imam nikahlı diye tahmin edebiliyoruz. Bu olabilir mi? Düşünsenize. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasaya göre olmaması gereken bir vekil. Bu durumda olmaması gereken bir vekil. Bu tamam, özel hayatın bir yere kadar ama bir yeri de bizi ilgilendiriyor, kamuyu ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye'deki medeni kanuna göre tek eşli olma zorunluluğunuz var. Yani bir başka kadına gel sana imam nikahı yaptım, gel seni sahipleniyorum. Hüdapar'ın mantığı bu. Hani öyle dedi ya, sahiplenelim, kadınları sahiplendireceğiz. Neyi sahiplendiriyorsun ya?
Terbiyesizler. Neyi sahiplendiriyorsunuz? Ve bu şekilde de çıktılar. Ondan sonra yok biz kadına hakaret etmedik, yok onu yapmadık, yok bunu. Bal gibi de neden bahsediyorsun ya? İnsandan bahsediyorsun, insandan. Başka dört ayaklı bir canlıdan bahsetmiyorsun. Sahiplendirelim. Sizden benden çok daha akıllı olan insanlardan bahsediyoruz. Ve işte bu kafada olan insanlar da mecliste, ama meclise girmeleri bence iyi oldu. En azından tanınmaları açısından, görüşlerini bilmek açısından Ali Bey'i de, Ali Yüksel'i de mecliste görmek iyi olacak. Bence bugün kendileri eğer meclise gelirse sorulması gereken sorulardan biri. Diğer üç eşinize de nikah mı yaptırdınız? Hayır diyecek zaten. Olamaz böyle bir şey. Çünkü kütükte görünüyor o, nüfus kütüğünde. Diğeri imam nikahlı. Peki bunu nasıl yaptırdınız? Bunu da herhalde şöyle diyecektir diye tahmin ediyorum. 2016 yılında madde değişmiş. Şöyle bir madde iptal edilmiş daha doğrusu. Resmi nikah olmadan dini nikah kıyılmaz kaldırılmış. Bu madde kaldırılmış. Ne kadarımızın haberi vardı yoktu bilmiyorum ama bu önemli madde 2016 yılında kaldırılıyor. Ona istinaden belki yapmış olabilir. Resmi nikah olmadan dini nikah kıyılmaz maddesi kaldırılıyor. Yani siz imam nikahlı 2 değil, 3 değil, 4.'üyü de alabilirsiniz. Belki eşleri de buna razı gelecektir, ona bilemiyorum. Ama bir kadınlık onuru açısından ben bunu uygun görmüyorum veya erkeklik onuru açısından da bunu ben uygun görmüyorum. İlki mutlaka bunun nikahlı, resmi nikahlı ama diğeri de işte kanun maddesi kaldırıldığına göre böyle diyecek kendisi Ali Bey. Evet diyecek arkadaş, kanun maddesi yok ki, nikah yapmak zorunda değilim. Resmi, dini nikahlı alıyorum. Bunu insanlar nasıl kabul ediyor ben ona inanamıyorum. Yani bir kadın diğer bir kadını bu şekilde nasıl kabul ediyor onu anlayamıyorum. Bu nasıl bir psikolojik durumdur? Bu nasıl bir insanlık anlayışıdır onu da anlayamıyorum. Çünkü bana ters geliyor. Çünkü bu zedeleyici bir şey. İnsanlık adına zedeleyici bir şey. Ama tabii ki kendileri mutluysa böyle yaşamaktan bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Ne var ki kanunlara uygun mudur değil midir? Bu da çok tartışılacak bir şey. Canan Güllü, Kadın Hakları Federasyonu Başkanı, medeni kanunu ihlal ediyor diyor. İhlal ettiğini kendisi de biliyor zaten de. <laughs> Yani artık kanun manun hak hikaye. Mecliste bu kişinin olması da enteresandır. Bu şahıs 4 değil 34 eşi de olabilir. Bunu da yapabilirler diyor. Doğru, haklı. Bunu da yapabilirler. İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi'nden bir avukat hanım İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdılar. Şimdi sırada diyor 6284'ü kaldırmakta. Bunu da diyor büyük bir ihtimalle kaldıracaklar. Kaldırılması konuşuluyor ve harekete geçecekler. Nafakanın kaldırılması, tecavüzcüsüyle evlendirilmesi konuşuluyor diye bu uyarılarda bulunuyor.
Manşetimiz bugün bu kişiydi. Ali Bey, Ali Yüksel, sizin söz hakkınız var tabii ki. Sizin de söz hakkınız var. İstediğiniz zaman bağlanabilirsiniz. Dersiniz ki Fatih Bey benim söz hakkım var. Tabii ki konuşabiliriz sizinle. Neden böyle bir şey yaptınız? Mutlu musunuz? Sevginizi nasıl üleştirebiliyorsunuz, paylaştırabiliyorsunuz? Veya hangisine karşı sevginiz var? Veya hangi mantıkla, hangi dünya görüşüyle veya hangi istekle bunu yapıyorsunuz? Bunları karşılıklı konuşuruz sizlerle. Çok da fazla tabii ki özel hayatınıza girmeyeceğim. Bu sizin özel hayatınız ama medeni kanunun ihlali söz konusu. Siz bu ihlal hakkında ne düşünüyorsunuz? Veya ya arkadaş geç medeni kanunu mu falan diyorsun. Lütfen bağlanın. Keşke bağlanabilseniz. Keşke olsanız ama olmayacağınızı düşünüyorum. %1 ihtimal yine de veriyorum.